Ben Rusya'dan geldim. 3 yıldır Rusya'dayım. Rusya'da ben bir domatesi 25 liraya aldım. Bir tek domatesi. Buradaki halkımız haklı. Şunun için yurt dışından haberleri yok. Eğer Türkiye'yi beğenmeyen varsa yurt dışına gitmelerini rica ediyorum. Oradaki şartları, oradaki gündemi bilmelerini gerekiyor. Ben 1000 euro kira veren bir kişiyim. 1000 euro. 120 liraya bir çay içen birisiyim. Türk parası 120 liraya.
Orada Türk lirası kullanıyor musunuz peki? Türk lirası kullanmıyorsunuz.
Türk lirası kullanmıyoruz. Oranın birim fiyatıyla kullanıyoruz ama çarparak konuşuyorum ben. Onu görmek lazım, yaşamak lazım, oraya gitmek lazım. Kimse bilmiyor yurt dışında. Ben 13 tane ülke gezdim. Kimse bilmez. Bu Türkiye'deki değeri kimse bilmez. Çünkü niye? Orada yaşamadılar, bilmiyorlar.
Bir saniye.
Amca ben 300 kişi adam çalışıyorum.
Mikrofona konuşalım lütfen.
300 kişi. Ben bir işverenim. Senin gibi şişeyle gezmiyorum. Ben 300 kişi adam çalışıyorum. 300 kişi adam çalışıyorum ben. Bilmeden konuşmayacaksın. Bilmeden konuşmayacaksın. Bak ben işverenim. Ben her gördüğüm devletin işini anlatmak zorundayım. Sen git ancak sen ancak sen
Domatesin bir tanesi 4 lira, 4. Burada domatesin bir tanesi 4 lira. Sen ne diyorsun?
orada gidip kaç lira? 150 lira orada kilosu.
Ha git derim. Oraya git, oraya adamı sinir etme.
Ya yürü.
Peki.
Bilmediğin yere konuşma. Sen ancak cöp toplaman lazım. Yürü.
Biliyor musun?
Arkadaş sen de şimdi sen niye öyle yapıyorsun?
Amcacığım bak şimdi ben saygı duyuyorum size.
Olay gayrı niye gerçeği söylemiyorsun?
Amcacığım diyorum ki abi dünyada var diyorum.
Pahalılık var ya.
Dünyada var. Dünyada.
Yemin ediyorum onun bu adam var ya.
Sakince, hayır, saygılı konuşalım lütfen,
Sen
Bu adamı ben iletişim fakültesinde çalışıyordum ben.
saygımızı bozmayalım.
Tamam mı? 18 senedir defol lan!
ben senin seviyene inip de siktir git hadi.
Defol!
Ay, lütfen çok saygılı konuşalım.
Defol! Sen buradan bunun bu Tayyip Erdoğan'ı tutuyorsun.
Tamam amca, sakin ol.
Konuşma.
Çekelim abi seni.
Çek arkadaş.
Ama şey amca küfür etmeden.
İletişim fakültesinde çalışıyordum ben. 18 senedir iletişimciyim yani haberciyim, tamam mı? Domatesin kilosu 29 lira. Tane olarak hesap ettim, tanesi 4 liraya geliyor. Tanesi. Şimdi de halden geliyorum. İstanbul'la buranın arasına baktım, 3 lira fark var domateste. Tamam mı? 3 lira. Ben emekliyim. Emekli olalı 3 sene oldu. 4 milyar 900 bin lira emekli maaşı alıyorum. Ama yemin ediyorum pazara gidemiyorum bak. Yemin ediyorum Müslümansanız yemin ediyorum. Bunlar var ya bunlar. Bunlar zengin babası. Tamam mı? Bunlar beton babası. Betona gömen baba bunlar. Buranın hastanelerinde kapattı bu adam. En Akyurt'tan ta şeye nasıl gideceğim?
Şehir hastanesine.
Büyük büyük hastaneye nasıl gideceğim?
Şehir hastanesi, şehir hastanesi.
Şehir hastanesine nasıl gideceğim? Akyurt'la o şehir hastanesinin arası, Akyurt'la şehir hastanesinin arası 70 kilometre.
Geri dönüyorum. Geri dönüyorum 140 kilometre. Benim arabam yoksa taksiyle acil hasta oldum. Nasıl gideceğim ben oraya? Bunlar var ya, onları düşünmüyorlar. Bunlar anca toprağa betona demir gömüyorlar. Ondan sonra fakir fakirlikte indi aşağı. Temelli fakir oldu. Ben emekliyim. Şu anda asgari ücretliyle beraber maaş alıyorum. 4 milyar 900 bin lira. Bir daha söyleyeyim. Ailemle kendimim. Bir tane kızım var İstanbul'da. Bir tane oğlum var asgari ücretli çalışıyor. Onlara yardım edemiyorum. Çünkü benim kendime yetiremiyorum ki ona şey yapmaz. Yayınlayın bunu.
KDV
İsmim de Kadir Erdoğan.
Ben bir şey söyleyeceğim.
KDV düşürdüydü, ne oldu?
Konuşun arkadaşlar.
KDV 5 kilo yağ 200 lira. Alamıyorum. Alamıyorum. Eğer 6 aydır alıyorsam namussuz şerefsizim. Bittik ya. İntihar edeceğim.
Bir sakin konuşmak istiyorum. Ben kendim emekliyim. 2 tane torunum var. Tek yaşıyorum. 2,5 milyon alıyorum. Ben bu yaşta 65 yaşında gidiyorum. Ben çalışıyorum. Her tarafım ağrıyor. Her tarafım ağrıyor. En sonunda ne yapacağım? Mecburen ben de burada kadınlar hep kötü yola düşmüş ulusta. Ben de öyle yapacağım. Bize sahip çıkmıyor. Afganlıya sahip çıkıyor. Ne gençlerimiz. Bak genç erkeklerimiz iş bulamıyorlar. Öyle değil mi? Yani sen önce bizimkilerine sahip ol. Kötü mü yaptık sana? Bak paşamız oldun, ağamız oldun, ne güzel. Cumhurbaşkanımız oldun. Bizi neden böyle eziyorsun? Bizim maaşımızı yükselt. Acız, aç. Acım. 2 tane torunum var. Bu böyle kıyafetlerime de bakma. Bunlar da çöplerden toplanıyor da ben gidiyorum öyle alıyorum. Gidip de mağazadan alıp giyinemiyorum.
Sarayın günlük gideri 1 trilyon, 1 trilyon. Sarayın. Biz acımızdan öldük.
İyi günde devletin yanındaysa kötü günde de devletin yanında olacağız. Yani iyi günde cebimize atıyoruz, atıyoruz. Ondan sonra biraz gerileme olduğu zaman Tayyip aman devlet gitti, nereye gidiyor ya? Yani iyi günde yanındaysa kötü günde de bu devletin yanında olacaksın. Bu devlet hepimizin, atıp da tutmayacaksın. Yani bugün benden daha küçüklerin çoğu hepsi daire sahibi olmuştur. Yani 20-25 sene önce millet dülbirle daireye bakıyordu. Yani gecekondu alamıyordu şu kaya başında. Şu an kaya başını terk etmişler. Adam 3+1, 4+1, 0 daire efendim. 4+1 mi balkonu büyük mü küçük mü diye onu hesap ediyor.
Düşünebiliyor musun? Yani şurada hemen hemen çoğu arkadaşımızın dairesi vardı. Yani 25 yıl önce yemin ediyorum şu kaya başında gecekonduyu, tapusuz gecekonduyu alamıyordun. Bir tapusuz gecekondu aldığın zaman adam bir daire evi almış diyordu. Kendi evidir. Şu anda kaya başı yıkılmış. Adam terk etmiş, en lüks yerlere gitmiyor. Yani nerede nereye? Yani millet bir iki sene biraz gerileme olduğu zaman aman aman açlıktan gebermiş. Kim gebermiş açlıktan ya? Kim gebermiş ya? Şu şöyle milletin üstündeki elbiselere bak. Yani kim yani bu ne? Neyse hadi bana müsaade.
Bunlar diyor da 2002 yıl öncesinde bu şu kadar gördüğün insanların hiç bankaya borcu yoktu. Borç nedir bilmezdi. Nasıl söyleyeyim ben sana? Şu gençleri 18 yaşındaki bir genci geldiler, sigortası yok. Bütün özel bankalar verdi, kredi verdi, borçlandırdılar. Yani piyasa Allah bullah. Yani Tayyip diyorlar ki bir saniye. Tayyip Erdoğan diyorlar ki bunun diyor sorunu diyor Tayyip Erdoğan mı? Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Devleti kim yönetiyorsa o devletin başına Tayyip Erdoğan varsa bu kadar halka da bakmak zorunda. Bu kadar halkın da sıkıntılarını gidermek zorunda. Yok A101 şöyle yapmış, yok şu böyle yapmış. Onlarla alakası yok. Geleceksin, denetim memurlarını koyacaksın. A101 de kendilerinin, Şok da kendilerinin, BİM de kendilerinin, hepsi kendilerinin. Baktığın zaman bütün şunu söyleyeyim, mahsus ben şunu söyleyeyim. Oyumuzu eğer bak bu millet 2023'te 2023 akıllı olsun. Oylarını kesinlikle Tayyip Erdoğan'a vermesin. Kim gelirse gelsin Tayyip Erdoğan gelmesin. 2023'te eğer Tayyip Erdoğan'ı bu millet getirirse yemin billah olsun bu millet daha beter olacak. Ben de bu kadar söylüyorum. Onun için Tayyip Erdoğan bu memleketin başından gidecek. İstemiyoruz yani. İnşallah Allah'ın izniyle, hani diyorlar ya şükür şükür, bak bu millete ne diyorlar biliyor musun? Şükür şükür şükür. Ben bir şey söyleyeyim bakın. Bir insanın bak cebinde parası olmazsa, geçim sıkıntısı yaşarsa o insan Allah'ı da unutur, imanı da unutur, namusu da unutur, şerefi de unutur. Önce insanın karnı doyacak. İnsanları yok çıkıyor. Tayyip Erdoğan'ın karısı diyor ki ya şükredeceksiniz, azdan yetici porsiyonları küçüldün. O zaman önce kendisi porsiyonları küçülsün de ondan sonra bu halkın önüne gelsin. Hiçbirisi Allah korkusu yok. Bak çıkıp da birisi şurada bir tane kodaman bir tane milletvekili bakan görebiliyor musun? Hepsi bir yerde. Bir sürü şehit oluyor. Yok şurada şu operasyon oldu. Yok burada şu şehitler var ya, şehitler var ya, hiç uğruna, hiç uğruna, hiç uğruna ölüyor. Bu memlekette diyorlar dış güçler, iç güçler. Ya bunlardan iyi işte dış güçler. Bunlardan başka ne olur ki ya?
Bir dakika, bir saniye, bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Dur dur bir saniye.
Bizim var ya bir şey söyleyeyim mi sana?
Dur tamam, ben sana bir şey söyleyeyim güzel dayı.
Bir dakika dur dur dur. Bizim
Dur bir
Tamam,
Bizim düşmanımız var değil mi?
Tamam.
Bizim düşmanımız var değil mi? Bak bir saniye, bir saniye babacığım, bak bizim düşmanımız var değil mi?
Dur be dur. Bir saniye. Tamam. Tamam.
Bak düşmanımız var.
Bir saniye ben sana bir soru sorayım gideceğim.
Bak Türkiye, bir saniye, Türkiye Cumhuriyeti'nde bak bütün Müslüman devletlerinde savaş var değil mi?
Gideceğim, gideceğim. Gideceğim bir saniye. Bir saniye gideceğim.
Hiçbir tane yabancı devlette savaş var mı? Bizi hep cehaletten kandırıyorlar. Hemşerim bak şu kadar gençler okuyor. Bak çocuk okuyor, çocuk okuyor. 4 yıllık üniversite bitiriyor. Bak 4 yıllık. Çocuk ne yapıyor biliyor musun? A100 kapısında kasiyerliğe giriyor. 3 aylık sigortaya giriyor. 3 ay sonra geri çıkıyor. O adam geri 6 ay 7 ay geri iş arıyor. İşçi bulma kurumunda önceden öyle miydi? Bir sene çalışıyordum, bir sene. Bir sene, şimdi çocuk oyuncağı gibi. Millet şey diyor, işçi bulma kurumlarına gidin ya. Koca koca insanlar ya. Elin adamları, emeklileri dünya geziyor. Bizim buradaki emekliler de o ona sataşıyor, bu buna. Hemşerim cebinizde bir adama bir kere simit ısmarlayacak paranız yok. Burada ekonomikten bahsediyorsunuz. Gözünüzün önüne bakın, AK Parti gitsin.
Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Ben abiye bir şey soracağım. Ben abiye bir şey soracağım. 2002'den önce bu ülkeyi yönetenler, beni bir dinle gideceğim. 2002'den önce bu ülkeyi yönetenler ve onların ataları diyeyim daha doğrusu. Bak sözüm genel konuşuyorum. Kimse üstüne alınmasın. Musul'u, Kerkük'ü tutup da vermeyeler de böyle olurdu. Bir. İkincisi 2018 seçimlerinde affedersiniz özür dilerim. Götü boklu patatesle soğanı 20 milyona kadar çıkartıp algı yapıp da 2018 seçimlerini kurtardıktan sonra 2 milyona düşürenler. İyi dinle. Bu vatan hainliğidir. Bu bir. Recep Tayyip Erdoğan diyorsun ki böyle böyle dışarıda ne iş var böyle. Ya senin savundukların demiyorum bak. Genel söylüyorum. Ayda şeyde seçim vardı. Miting vardı, doğru mudur? Mitingde ne dediler? Ne dediler? Her yer kandil, her yer direniş dediler. Ne yapacağım ben, teröristi savunana mı oy vereceğim? Hayırlı akşamlarınız olsun.
Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi bakın.
Allah'a emanet.
Bak yıllarca bu FETÖ davasından Kürtlerle Türkleri bak hep bir araya iç savaş yapmak için yıllarca Kürtlerle Türkleri bir arada kullandılar. Kürtlerle biz yıllarca yaşadık. Hiçbir Kürtlerin Türklerle sorunu yok, Türklerin de Kürtlerle sorunu yok. Adam bir tane Kürt geliyor Kürtçe konuşuyordu. Yıllar önce de şimdi de konuşuyordu. Adamın ana dilidir. Kimse de hiçbir şey demedi. Bu siyasetçiler, tamam mı? Bu cahil halkın sırtından, bazı cahil insanlar sırtından bu memleketi bu hale getirdiler. Şimdi Suriyeli, Afganlı o oluk oluk geliyor, tamam. Ya bak ben bir şey söyleyeceğim hemşerim. Bir tane Afganlı, bir tane Afganlı gelip bu memlekette sigortası çalışamaz. Benim işçimin de hakkını alamaz. Yok ben o arkadaş için bir şey diyemem. Ben kendi devletimi savunmak zorundayım. Bir Türkiye Cumhuriyeti'ni elini kolunu sallayarak sadece bir pasaportla giriş yapılmaz hemşerim. Hemşerim, Afganlar da gitsin memleketine, Suriyeliler de gitsin memleketine. Türkiye'yi Türkler var, Türkiye'yi Türkler geçindirecek.